Doğadaki pek çok farklı böcek türü ipek üretir. Ancak içlerinden bir tanesinin ipeği çok özeldir. Örümceğin. Örümcek ağı yeryüzündeki en sağlam malzemelerdendir. Çapı 1 milimetreden daha küçük olan ipeksi örümcek ipliği aynı kalınlıktaki çelik telden tam 5 kat daha sağlamdır. Ve bu iplik kendi uzunluğunun 4 katı kadar esneyebilir. Öyle hafiftir ki dünyanın çevresini 3 kere dolaşacak bir ipliğin ağırlığı sadece 1 kilogram gelecektir. Her örümcek farklı niteliklerde iplikler üretir. Üstelik bu iplikler geri dönüşümlüdür de. Bir örümcek bozulan ağını yiyerek rahatlıkla yeniden ipliğe dönüştürebilir. Örneğin Diatematus isimli örümcek karnındaki salgı bezlerini kullanarak 7 farklı tipte ipek üretir. Dünyanın en büyük kimyevi madde üreticisi olan DuPont şirketi, örümcek ipliğini incelemek için çok büyük bir araştırma başlattı. Harcanan on milyonlarca dolar ve uzun süren araştırmalar sonunda DuPont laboratuvarlarında örümcek ipinin moleküler yapısı çözüldü. Ardından bu moleküler yapının taklit edilmesiyle bilinen en sağlam malzeme üretildi. Kevlar. Kevlar her ne kadar örümcek ipi kadar dayanıklı ve sağlam olmasa da insanların üretebildiği en sağlam malzemedir. Bir mermi saniyede 150 metre hızla önüne gelen her şeyi deler. Ancak kevlardan yapılmış bir kumaşı delemez. Kevlar zırh yapımında, uçak gemilerinde uçakları durdurmak için kullanılan halatlarda, mayın ayakkabılarında, uzay sanayinde ve sağlamlığın gerektiği hemen her yerde kullanılır.
İnsanların kevları üretebilmek için taklit ettikleri örümcek ipi ise kevlardan çok daha sağlamdır. Yani dünyadaki en seçkin bilim adamları, en ileri teknoloji ve en sağlam laboratuvarları kullanarak akıl ve bilinç sahibi olmayan küçücük bir böceğin yaptığı ipliği incelemekte ve onu taklit etmeye çalışmaktadırlar. Yine de bu küçük böceğin becerisine ulaşamamaktadırlar. Çünkü örümceği Allah yaratmıştır. Bu küçük böceğin sahip olduğu muazzam yetenekleri de ona Allah vermiştir.